İbrahim Rahat. Bir pas. Şimdi Balçıkhisarspor'da ama top Cengiz Rahat. Uzun bir top. Tam Selim'in istediği toplardan bu. Selim top ağlarda. Selim'le öne geçiyor Ortapınarspor. O çok sever bu topları. Kırmızı beyazlar 1-0 önde.
Selim.
Ahmet Asiltürk'ün öğrencileri.
Yani
Mücadelede Ortapınarspor golle başlıyor adeta. Spor'da orta sahada ikili mücadeleler devam ediyor. Şimdi top Ortapınarspor. Kanat bomboş. İbrahim Gülten çevirirse gol olur. Yine Selim. Selim 2-0. Selim şov yapıyor adeta. İki pozisyon, iki gol. Gerçekten beklenildiği etkiyi yaratmaya başladı. Selim Akyayla daha çok atacak gibi birinci Amatör Lig'de gözüküyor.
Aferin beyler. Bravo beyler. Hadi hadi.
Durum 2-0. Ortapınarspor 2, Balçıkhisarspor 0. Burak kaleye bir vuruş. Seken top 2-1. Mücadelede fark 1'e iniyor. Balçıkhisarspor golü buluyor 2-1. Gollü bir maç olacağı belliydi aslında.
Kavga ettik de güzel maçtı. Murat Bağcı olmasa yiyeceğiz dedim. Murat Bağcı durdurdu.
Durum 2-1. Ortapınarspor 2, Balçıkhisarspor 1.
Bize yok mu diye. Ama hiç aklıma gelmedi.
Seken top Ramazan karşı karşıya. Ramazan, Selim 3-1. Selim hat-trick yapıyor. Yerde kalan bir Balçıkhisarspor oyuncu da var. Hat-trick ilk maçta.
Sonradan gol atan geriden çıktı sonra. Geriden çıktı. Gol atan.
Faul itirazı var Balçıkhisarspor oyuncuların. 3-1 geride. Pembe siyahlar ceza sahasında açan orta. Tunahan uzaklaştırdı topu. Kale bir şut. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol 3-2. Gerçekten ayağına öyle oturdu ki o top. İnanılmaz bir falso alıyor. Maça bir kez daha farkı indiriyor.
Durum 3-2. Seken top Selim. Oyun devam ediyor. Ama o pası veremedi. İbrahim Gülten. Çevrilen top. Defans uzaklaştırıyor Balçıkhisarspor. Burak. Burak'tan bir pas. Murat gol pozisyonu. Murat da. Murat top ağlarda. 4-2. Ortapınarspor 4. Balçıkhisarspor 2. Bir çalım Cengiz. Cengiz gol pozisyonunda çevrilen top 5-2. Onur Fidan. Durum 5-2 oluyor. Ortapınarspor. Güle oynaya gol atıyor desek herhalde yanlış bir tabir olmaz. Onur Fidan'ın golü. Ortapınarspor 5. Balçıkhisarspor 2. 7 gol var. Atak yapıyor Balçıkhisar Belediyespor. Kale müthiş bir gol daha. Gerçekten iki golü var ki ikisi de birbirinden şık. Durum 5-3 oluyor. Balçıkhisarspor farkı 2'ye indiriyor. Hüseyin'in golü indiriyor. Açan orta. Ters bir vuruş. Top ağlarda. Durum 6-3 oluyor. Defansta Balçıkhisarspor defansında büyük bir hata yine.
Goller yediler ya. Kaleci. Kaldıramıyor. Var aslında.
Kürt. Osman kolyeyi çıkart oğlum, böyle giremezsin maça.
Açan orta.
18 doğru olmadı mı?
Bir kafa 6-4.
Öyle olmaz.
6-4 oldu. Şimdi 8 6 olacak.
Balçıkhisarspor farkı tekrar 2'ye indiriyor.
Geliyor bak.
Kolye.
Öyle olmaz. Hocam zaten misal. Bravo Gotik. Destekçi. Ez dez.
Gol pozisyonunda Selim üst direkten dönüyor. Yine direğe geçemiyor Selim. İkinci kez. Açın orta Selim top ağlarda. 7-4. Dördüncü gol atıyor Selim Akyayla. Ortapınarspor 7. Balçıkhisarspor 4 mücadelede.
Hocam da benziyor ya.
Bence de valla.